Yüksek faiz oranı borcu çığ gibi büyütünce 5 milyon kişi ödeme yapamadı.
Borcun faizinin silinmesi ya da borcun yeniden yapılandırılması seçenekleri.
Ama bugüne kadar borcunu ödeyemeyenlerin sayısı 5 milyonu geçmiş durumda. Çok yüksek bir rakam.
Yaklaşık 19 milyon gençten 6 milyonu işsiz, 5 milyon genç ise umudunu yitirdiği için.
KYK ile ilgili borçların tamamen silinmesi söz konusu olabilir. Çünkü bu devletin kendi alacağıdır.
Albayrak, KYK ile ilgili gençlerimizle ilgili bir çalışma yapıyoruz.
Öğrencilerimizin lehine olacak bir adımı da tabii inşallah atacağız.